bin yedi yüz yetmiş dört Osmanlı-Rus savaşlarına bakacağız şimdi. Öncelikli olarak bakalım savaşın nedenleri nelerdi? Zaten bir takım sömürgecilik faaliyetleri, işte Rus savaşlarının zaten temelinde, e, Panslavizm politikası olduğunu biliyoruz. Neden? Kafkaslar'da yayılmak, Boğazlara hakim olmak, Akdeniz'e açılıp ticarette faaliyet gösterebilmek için esaslı konunun özü budur. Her savaşın nedeni budur. Ama biz biraz da özel nedenlerine bakacak olursak. Kim var bu dönemde Rusya'da? Çariçe var, ikinci Katerina var ve kadınların sahneye çıktığı dönem geldi. Rusya'da on sekizinci yüzyıldayız. Ee, içinde bulunduğu bu durumu Çariçe ne yapmak istiyor? Fırsata çevirmek istiyor. Neden? Şimdi amaç zaten belliydi, biliyorsunuz söyledim. Kafkaslara hakim olmak. Kafkaslara nasıl hakim olabiliriz? En önemli yer Kırım. Kırım'da, e, Slav halkı yayın, yaygınlaştırarak, e, böylelikle Rusların o bölgede egemenlik sağlamaya çalıştığını zaten biliyoruz. Bunu nasıl yapacak? İstanbul ve Çanakkale boğazları var biliyorsunuz. Çanakkale ve İstanbul boğazları ile beraber Akdeniz'e açılıp, e, ticari yollarda artık kendisi de, e, faaliyet göstermeye başlayacak. Bu dönemde ikinci Katerina olduğunu unutmuyoruz. Evet, e, Slav asıllı devletleri Osmanlı'dan ayırıp ne yapmak istiyordu? Artık kendine, e, daha doğrusu kendinin, e, kontrolünde bir hale getirmeye çalışıyordu. Tam olarak kendine bağlamak gibi bir amacı yoktur. E, Balkanlarda biliyorsunuz, e, Sırplar var, Bulgarlar var, işte Arnavutlar var, birçok, e, çeşitli unsur var. Ve Balkanlardaki bu çok unsurlu yapıyı Rusya her zaman kendi, e, çıkarları doğrultusunda kullanmıştır. Oradaki halkı isyana teşvik ederek, bağımsızlık isteklerini dürtükleyerek aslında buna ulaşmıştı. Evet, kendisine bağlayıp ne yapmak istiyor? Adriyatik Denizi'ne kadar ulaşmak istiyor. Yani burada esas amaç, e, sıcak denizlere inmek dediğimiz şey buradaki ticari faaliyetlere katılabilmesidir arkadaşlar. Biliyorsunuz Ümit Burnu üzerinden, e, daha önceleri E, Adli nereden oluyordu? İşte Akdeniz'den Cebeli Tarık'a, Cebeli Tarık'tan Ümit Burnu üzerinden giden işte, e, hem Hindistan'a, işte Hindistan üzerinden, e, Amerika'ya yayılan bir ticari yol var biliyorsunuz ki. İşte bu ticari yollarda kendisi de faaliyet göstermek istiyor. En önemli yerlerden bir tanesini Lehistan bölgesinde, o bölgede bir takım milliyetçi, e, kışkırtmalar yapıyor. Le, e, ikinci Katerina yani Çariçe Lehistan'ı ne yapıyor arkadaşlar? E, Stanislav Poniatowski. Söylemesi biraz zor ama bir daha söyleyelim hadi. Stanislav Poniatowski'yi e, seçtiriyor. Ne olarak seçtiriyor? İşte oranın başına gelecek olan kişi, yönetimdeki kişi Lehistan'ın Rus yanlısı bu, e, Stanislav'dır arkadaşlar. Ve oradaki milliyetçiler, e, Leh milliyetçiler Osmanlı'dan e, gördükleri baskıdan dolayı yardım istiyorlar. Daha önce bunu nerede görmüştük? İsveç'te biz bunu gördük. Kim tarafından? Ee, İsveç Kralı tarafından. İsveç Kralı kimdi? İsveç Kralı bizim meşhur Demirbaş dediğimiz Şarl yardım istemişti arkadaşlar. <clears throat> Evet, e, Demirbaş Şarl'ın da yardım istediğini, bir takım Rusya'nın artık e, şeylerinden, baskılarından dolayı yardım istediğini e, biliyoruz. Devam edecek olursak, evet Kafkaslar'da dedik yayılmaya çalışıyor. En önemli ele geçirmeye çalıştığı yerlerden birisi neydi? Kırım'da, değil mi? Ee, Kırım'da ne yapıyor? İşte bir takım yayılmacı politikalar gösteriyor, oraya silahlaştırmaya çalışıyor ve hala orada Kırım Hanı var arkadaşlar. Ee, Türk ve Müslüman bir unsur olduğunu bunu unutmayalım. E, bu politikalarından dolayı e, rahatsız olan işte Kırım Hanı, o da tabii ki de e, Osmanlı'dan yardım istiyor. Ve tüm bunlardan dolayı ne yapılıyor? İşte e, Rus ordusu Ukrayna, Kırım ve Kafkaslar üzerinden e, üç koldan artık o bölgeye saldırıya geçiyor. <clears throat> Çok affedersiniz. Osmanlı ve Rus arasında, Ruslar arasında e, yeni bir savaş, daha doğrusu hala devam etmekte olan savaş bu özel nedenlerden dolayı çıkıyor. Ama genel nedenler zaten dediğim gibi belli başlı ticaret yollarına Rusya'nın hakim olmak istemesi. Ve Rusya hala Balkanlarda boş durmuyor. İşte Sırbistan'ı, Karadağ, Efla, Boğdan'ı hala buralarda işte ateşi harlıyor. Ayaklanmalar çıkarmaya devam ediyor, değil mi? <clears throat> Ve o dönemde işte e, Osmanlı ordusunun e, tam olarak gelişme göstermediğini biliyoruz. <clears throat> Osmanlı ordusunun bozguna uğratıldığını göreceğiz. Neden bozguna uğratıldığını göreceğiz. Şimdi biraz onu açıklayacağım. Kim var ordunun başında? Sadrazam Mehmet Emin Paşa var. E, zaten e, bir takım işte e, nasıl desek buna, ordunun malzemelerinin tedarik edilmesinde sıkıntılar çekiliyor. Bölge bakımından bölgeye istenilen, e, ihtiyaç duyulan şeyler gönderilebiliyor. Yani orduda bir takım yetersizlik var. E, Rusya bu fırsattan yararlanıp hemen gelip Bükreş'i e, işgal ediyor. bin yedi yüz yetmişe baktığımızda da bu yüz bin kişilik Osmanlı ordusunun bozguna uğratıldığını görüyoruz arkadaşlar. E, ve e, bir takım yetersizlikten, işte e, koordinasyon eksikliğinden, yani ordunun arasındaki e, bir takım e, ortak çalışmanın yürütülememesinden dolayı savaş var mesela. Savaşta eğer e, oradaki gruplar birbiriyle iletişim haline geçemezse, düzgün bir şekilde koordine olamazsa karşı devlete ya da işte karşı ülkeye karşı savaş esnasında başarılı olamaz arkadaşlar. Ve bu başarısızlıktan dolayı Osmanlı ordusunun topları, tüfekleri ve birçok mühimmatı Rusların eline geçiyor. Aynı zamanda erzaklarını da kaybetmiş oluyorlar. Bu savaştaki en kötü şeylerden biridir. Yani tamamen ordunun ele geçmesindense e, erzakların, işte mühimmatın ele geçmesi zaten ordunun bitmesini gösterir arkadaşlar. Orada e, ordu isterse canlı bir şekilde kalsın. İhtiyacı olan şeyler zaten elinden gitmiş demektir.
Rus donanması ne yaptı? Baltık Denizi'nden çıktı. Cebeli Tarık Boğazı. Daha önce göstermiştim. Nerede Cebeli Tarık Boğazı? Ee, Avrupa ile Asya'nın işte e, Atlas Okyanusu'na döküldüğü tam tam sınır bölgedir Cebeli Tarık Boğazı. Oradan çıkarak ne yapıyor? Akdeniz Boğazı'na giriyor. Daha doğrusu Akdeniz'e giriyor arkadaşlar. E, bu dönemde Çeşme'de Osmanlı'nın da e, ordusunun donanmasının demirlediğini biliyoruz. Yani demir atmış bir şekilde, sabit bir şekilde duruyor Osmanlı donanması. Ne zaman? altı Temmuz bin yedi yüz yetmişte. Ve Rus ordusu Çanakkale'den, e, daha doğrusu Cebeli Tarık Boğazı'ndan geçip Akdeniz'de Çeşme Limanı bölgesinde, şimdi de biliyorsunuz Çeşme İzmir bölgesinde, o bölgede Osmanlı donanmasının zincirlenmiş bir halde, çünkü sabitlenmiş, hareket edemiyor ve çok sık birbirlerine yakın olduğu için manevra yapıp da demirlendiğinden dolayı kaçma şansı da yok. E, ablukaya alıyor Çanakkale Boğazı'nı arkadaşlar o bölgede. E, Çeşme Limanı'nda böylelikle e, tüm oradaki Osmanlı donanmasını yakıyor arkadaşlar. Çeşme baskını adıyla biliyoruz biz bunu. E, bu olayın yaşanmasının üzerine o meşhur bin yedi yüz yetmiş dört Küçük Kaynarca Anlaşması imzalanacak. Şartları ağır biliyorsunuz ki burada Kırım'ı dahi kaybettiğimizi söyleyeceğim. Bunu biraz, biraz sonraki konumuzda anlatacağım. Ama <clears throat> şunu bilmemizde fayda var. Şimdi tarihte Osmanlı donanmasının sık sık yakıldığını biliyoruz. Yani birçok kez böyle şeyler yaşadığını biliyoruz. Bir sıralama yapalım mı sizinle? Şimdi Osmanlı donanması ilk olarak nerede yakılmıştır? Sakın Çeşme Limanı demeyin. Çeşme baskını demeyin. Birinci olarak söyleyeceğiz. İnebahtı arkadaşlar. İnebahtı da öncelikli olarak e, buradaki deniz savaşında yakıldı. Ne zaman? bin beş yüz yetmiş bir. Burada kimler var arkadaşlar? Burada Haçlılar var. Haçlılara karşı Osmanlı donanması burada yine yakıldı. İkinci olarak Çeşme baskını arkadaşlar. Bunu zaten anlattım şu anda. Kim var karşımızda? Rusya var. Ruslar var. Üçüncü olarak, üçüncü olarak da arkadaşlar <clears throat> o meşhur Navarin olayı. Navarin baskını. Navarin açıklarında yine Rusya, burada kimi göreceğiz hemen bahsedeyim ben. Şimdi İngiltere'de var burada arkadaşlar. Yine Rusya var ve Fransa var bir yandan da. Burada Navarin'de Osmanlı donanmasının yakılmasının sebebi Yunan isyanı, yani Rum isyanını tetiklemek isteyen İngiltere, Rusya, Fransa e, burada Navarin'de Osmanlı donanmasının yanmasına neden oluyor. <clears throat> En önemli olaylardan bir tanesidir. <clears throat> Tarihinde yazalım mı? <clears throat> bin sekiz yüz yirmi yedide gerçekleşecek bu olay. Yani Çeşme'den sonra ilk Osmanlı donanmasının yakıldığı yer e, Navarin'dir. Ve İnebahtı'dan sonra en büyük deniz yenilgisi Osmanlı'nın ne dersek Çeşme baskını diyeceğiz arkadaşlar. Son olarak da Sinop baskını diyeceğimiz bir olay gerçekleşecek.
Bu Sinop baskınıyla beraber işte orada, e, Kırım için bir savaş olduğunu göreceğiz. Kırım Savaşı'ndan dolayı. E, ve en önemlilerinden bir tanesi yine Rusya ile savaşılıyor burada. Kırım deyince aklınıza hemen Rusya gelsin. Bu Sinop baskında da son artık, e, Osmanlı'nın bu yelkenli gemilerini son kez kullandığını göreceğiz Sinop baskınında. Ve bu toplu, tüfekli, nasıl desek humbara olduğu, e, bu gülle ya da şu bu tarzı <clears throat> e, gibi, e, gemilerdeki bu ateşli silahlar yerine Sinop baskınında artık neye geçeceğiz? Bomba tarzı humbaracı, yani humbara dediğimiz, e, ateşli silahlara geçildiğini, o dönemde ilk kez kullanıldığını göreceğiz. Evet, geçelim mi Küçük Kaynarca Antlaşması'nın detaylarına şöyle bir bakalım diyorum. Hadi bakalım. <clears throat> Şimdi Küçük Kaynarca Antlaşması. Ee, bir maddeye bakalım öncelikle. İlk maddesi neymiş? Kırım bağımsız olacak. Çok tehlikeli. Neden tehlikeli? Çünkü Türk ve Müslüman olan bir toprak parçası ilk kez Osmanlı elinden çıkıyor. Bu ne demek? Osmanlı'nın iç işlerine dahi müdahale edilebileceği demek. Kendi halkını, kendi dindaşını dahi, daha doğrusu kendi soydaşını, kendi dindaşını dahi koruyamadığını gösterir arkadaşlar. <clears throat> Bu çok ucu açık bir e, durumdur. Osmanlı iç işlerine artık müdahale edilebilir hale gelmesini gösterir. <clears throat> Bir sonraki madde ise Kırım halkı sadece dini bakımdan Osmanlı halifesine bağlı kalacak. Şimdi ilk defa, ilk defa e, Osmanlı bunun gücünü kullanmaya başlayacak. Neyin? Halifeliğin gücünden faydalanmaya başlama dönemi geldi. Evet, neden? Çünkü oradaki benim halkım, ben halife olarak oranın işte, e, o insanların koruyucusuyum ve onları korumak benim görevimdir diyecek. E, Kırım'daki halkı için arkadaşlar dini bir koruyuculuk faktörü var burada. Ve bu uluslararası bir anlaşmada ilk defa halifelik unvanını kullandığını görürüz. Evet, daha önce halifelik unvanı yok muydu? Vardı. Yavuz Sultan Selim döneminde halifelik makamı ne olmuştu? Osmanlılara geçmişti. E, belli başlı durumlarda bunlar kullanıldı mı? Evet, kullanıldı ama ilk kez bir uluslararası anlaşmada bunun e, resmi bir şekilde kullanıldığını görüyoruz arkadaşlar. Ruslara karşı bu Slavlaştırma politikasına karşı biz de kozumuz ne? Halifelik makamı. Pardon, makamı. Evet, e, bir sonraki maddede Karadeniz'de tersane açıp donanma bulundurabilecek bu Ruslar. Bu tehlikelinin farkında mısınız? Neden? Çünkü denizcilik faaliyetleri Karadeniz'de olmasının hali ne demek? Osmanlı'nın Karadeniz zaten Türk Gölü halinden çıktı. Onun haricinde Osmanlı donanmasının ticari faaliyetlerini etkilemesi anlamına gelir. Sınır güvenliğini sıkıntıya düşürecek bir durumdur bu. <clears throat> Buradan Karadeniz'den başlayan bu durum yavaş yavaş nereye gelecek? Boğazlara gelecek. E, boğazımıza kadar dayandığına göre artık çevremizde tamamen sınır güvenliğimizi tehlikeye atacak faaliyetlerin başlandığını gösterir arkadaşlar. Türk Gölü olma özelliğini zaten kaybetti ama buradan sonra yavaş yavaş boğazlarla ilgili bir takım emelleri var değil mi? Ee, Rusların. Bunu biliyoruz. Bu ilk adımıydı. Bir sonraki maddede de artık Rus gemilerinin Akdeniz, Karadeniz'deki Osmanlı limanlarında serbestçe ticaret yapabileceğini, Fransa ve Rusya'ya verilmiş olan bu kapitalist yani e, kapitülasyonlardan, bu imtiyazlardan e, artık onların da yararlanabileceğini görüyoruz arkadaşlar. E, bu ne demek oluyor? Ruslara ilk defa kapitülasyon verildiğini görüyoruz. Ne ile beraber? Küçük Kaynarca Anlaşması ile beraber. Soru geldi. Küçük Kaynarca Anlaşması'nın özelliklerinden ya da işte getirilerinden bir tanesidir. Ticari faaliyetler olacak. İşte Ruslara e, ilk defa kapitülasyonlar verildiğinden soracak. Bunu yoklar size. Ondan sonra halifelik makamını muhakkak ki yoklayacak. Daha sonra devam edelim. Bakın şurada ne var önemli bir madde. Rusların Ruslar gerekli gördüğü yerlerde konsolosluk açabilecek, İstanbul'da devamlı bir elçi bulundurabileceklerdi. Hani biz bu hakkımızı e, geri almıştık ama işte öyle olmuyor. Osmanlı Devleti ne yapacak? İç işlerine karışacak ve bu durumda işte bu Balkanlardaki Slav halklarını kışkırtma meselesi e, Rusların elinde çok büyük bir kozdur bu e, Küçük Kaynarca Anlaşması. Oradaki çok unsurlu yapıyı kaşıya kaşıya ne yapacak? İsyanları teşvik edecek. Çünkü bölgeyi Slavlaştırması demek artık belli başlı ticaret yollarına egemen olması demek. Aynı şeyleri tekrar tekrar söylüyorum ki aklınıza kalsın diye. Slav halklarını kışkırtma fırsatı da böylelikle bulmuş oldu. Peki biz halifelik makamını kullanıyoruz da Ruslar Ortodoksların koruyuculuğunu üstlenmez mi? Elbette ki üstlenir. Nerede ki? İstanbul'da çoğunlukla var ama Osmanlı içerisine yayılmış. Osmanlı tebaasında var. Ve bunlar nerede, kimin himayesindeydi? Osmanlı'nın himayesindeydi. Osmanlı'nın bir hoşgörü politikasıyla e, yabancı unsurları, yani daha doğrusu diğer dinden ve mezhepten olanlara bir hoşgörü politikası uyguladığını biliyoruz. Özellikle de Ortodoksların Osmanlı'da e, hoşgörü politikası sebebiyle rahat yaşadıklarını da biliyoruz. Neden? Çünkü Katolikler e, işte Katoliklerle aralarındaki birçok mezhep çatışması yaşayan Ortodokslar Osmanlı içerisinde kendilerine rahat bir yaşam alanı bulmuşlardı. Bunu ta Fatih döneminden dahi görmeye başlayacağız arkadaşlar. Ve e, Ortodoksların himayesini artık ne yapıyor Osmanlı? Ruslara bırakmak durumunda kalıyor. Böyle bir kozu elinden kaçırıyor Osmanlı. Çünkü belli bir mezhebin, belli bir işte şeyin e, inancın koruyuculuğunu üstlenmişti. Ama Ruslar bunu alınca artık çok büyük bir fırsat geçiyor ellerine. Osmanlı iç işlerine karışma fırsatı geçiyor. Çünkü nasıl ki biz Kırım'da işte halifelik makamını kullanarak oradaki Müslüman ve Türk unsurların koruyuculuğunu üstleniyorsak, bizim içimizdeki Ortodoksların da Osmanlı içindeki Ortodoksların da e, Ruslar koruyuculuğunu üstlenmiş durumda. E, bu ne yapar? İç işlerinde e, bir takım sakıncalı durumlar e, gösterir. Egemenlik sorununu yaşatır. Osmanlı kendi egemenliğinde problem yaşamaya başlayacak arkadaşlar. Egemenlik haklarını zedelediğini ve Rusların iç işlerine, Osmanlı iç işlerine karışacağına fırsat bulduğunu da söyleyelim. Evet, Ortodoks Hristiyanlar, Rusların Ortodoks Hristiyanları Osmanlı topraklarında kutsal yerleri istediği gibi ziyaret edebilecek. Bu çok büyük bir problem değildir arkadaşlar. Asıl ticari faaliyetlerde yaşanacak olan şeyler sıkıntıdır. Osmanlı Devleti'nin Rusya'da ilk defa bir savaş tazminatı ödediğini görüyoruz. Ve Osmanlı tarihinde ilk defa bir savaş tazminatı ödeniyor. Hem Ruslara ilk defa ödenmiş oluyor hem de Osmanlı e, ilk defa savaş tazminatı ödemiş oluyor. Bunun ikisini bir arada hatırlayalım. Nerede? Küçük Kaynarca Antlaşması'nda Osmanlı ilk defa savaş tazminatı ödedi. Osmanlı ilk defa Ruslara savaş tazminatı ödedi. Yaz bunu aklına. Nereleri kaybettik yine? Yenikale'yi, Kerç, Kılburun, Azak ve Kabartay kalelerini Rusya'ya net bir şekilde bıraktık. Evet, Azak zaten bir onlarda bir bizde, bir onlarda bir bizde şeklinde verilip verilip duruyordu. Ama burada farkındaysanız kaleler yıkılmak şartıyla verilecek diye bir kaide yok. Yani bu ne demek? Yine bir sınır güvenliği, yine bir işte e, ulusal e, sınırlarda bir problem anlamına gelir arkadaşlar. Oralarda, bu bölgelerde Rusların kale inşa etmesi ve buraları kendileri açısından koruması, silahlandırması, askeri birliklerini oralarda bulundurması Osmanlı için olası bir savaşta çok büyük bir tehlikedir. Rusya, Eflak, Boğdan, Bas, e, Basarabya ve Gürcistan Akdeniz'i işgal ettiği yerleri de Osmanlı'ya ne yapıyor? Geri veriyor. Evet, bazı yerleri geri aldık ama çok tehlikeli yerler, Azak gibi, Kabartay kaleleri gibi, Kılburun kaleleri gibi bu bölgeler ne olmuş oldu? Rusların elinde kalmış oldu. Dediğim gibi olası bir savaş durumunda Osmanlı için çok büyük bir tehlikedir arkadaşlar. Ve bu tarihe kadar Osmanlı'nın E, kaç döneminden bahsediyoruz? bin yedi yüzlerden bahsediyoruz. Osmanlı'nın kurulduğu işte bin iki yüzlerin sonu bin üç yüzleri baz alırsak bin üç yüzlerden itibaren imzaladığı en ağır anlaşma. Yani Osmanlı tarihinin şu döneme kadar imzaladığı en ağır anlaşma Küçük Kaynarca Anlaşması'dır arkadaşlar.
Evet, Küçük Kaynarca Antlaşması'nı böylelikle incelemiş olduk. E, tarihin en ağır antlaşmasıdır. Osmanlı Devleti'nin çok önemli kayıpları vardır. İlk Müslüman ve Türk olan bir toprak parçasını kaybetmiştir. Ortodoksların hamiliğini kaybetmiştir, yani koruyuculuğunu kaybetmiştir. Ve ticari olarak büyük kapitülasyonlar e, sağlamıştır Ruslara. En önemli sebepleri, yani daha doğrusu sonuçları bunlardır. Çeşme baskınını da unutmayalım. E, İnebahtı'ndan sonra en önemli olarak deniz yenilgisi diyeceğiz buna. İnebahtı'ndan sonra ilk deniz yenilgisi, en büyük deniz yenilgisi Osmanlı'nın Çeşme'dir. Çeşme baskınıdır. Evet arkadaşlar, konumuz bitti. Bir sonraki konuda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.